Karşılıksız seviyoruz. S S'im şampiyon biz olacağız. Şampiyon. İstersen kapatalım bütün imam hatipleri. La lay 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 lay. Lay lay la lay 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 la lay. Ey ay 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 Roma Roma Roma. Romalılar affetmez. Öleceğime zar taşına yine seni yazacağız. Kral bizi.
elli beş seksen merkez elli beş yüz yirmi dokuz yüz yirmi.
Atılmışız kavgaya, delice sevdaya arma aşkı götürdü bizi uzaklara. Ne şampiyonluk istedik ne de bir kupa, hayatımın anlamı. Siyahla kırmızı ayıramaz bizleri. Ne kan ne gözyaşı, vurulmuşuz bir kere. Şanlı maziye lay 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 lay. Kırmızı şimşeğim lay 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 lay. Sensin tek gerçeğim. Artık kurtar bizleri derdinden kederinden. Öyle sen öyle saniye düşürmeden. Lay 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 lay. Siker Romalılar. Siki tuttun doktor, siki tuttun doktor, siki tuttun doktor.
Oğlum adam Mersin'e geldi. Oğlum adam Mersin'e ayakta geldi amına.
Alnımızı silelim, anasını sikeyim.
Mustafa Kemal Paşa
Ne istersen iste benden, İstersen ayıralım dinle devlet işlerini. İstersen asalım bütün adamı, İstersen kapatalım bütün imam hatipleri. La lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay la lay la Lay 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 lay. Mustafa Kemal Paşa ne istersen iste benden. İstersen ayıralım dinle devlet işlerini. İstersen asalım bütün alemi büyükleri. İstersen kapatalım bütün imam hatipleri. La lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Terörist mecliste konuşmamı yapar orospu çocuğu Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan. Oo. Recep Tayyip
Bu arkadaşımızı gözaltına alın.
Dağlar, duvar olsa önümde yollar, gördüğüm düğünlerse dönmez. Gözümü bağlasalar, ipe götürseler, S S çağır yeter. Oley, saldır Eskişehir oley, saldır Eskişehir oley, saldır Eskişehir oley. Duvar olsa önümde yollar, gördüğüm düğümlense dönmez. Gözümü bağlasalar, ipe götürseler, S S çağır yeter. Tam gaz girelim, uçalım, ölelim, hepimizin amını görelim.
Kanka, kanka bu ne zaman yayınlar peki? Beyler evet. Yerine çeksen.
Eskişehir
Kanka, efendim bacaklarda var.
Bacak. Şampiyon Eskişehir dertlerimin dermanısın. İçkimin sarhoşluğu gecelerin rüyasısın. Seveni sevdalısı, sevmeyenin belalısı. Allah bir S S iki gerisini arasını. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
S S bir Allah iki abi. Aynen aynen aynen.
Şampiyon Eskişehir dertlerimin dermanısın. İçkimin sarhoşluğu gecelerin rüyasısın. Sevenin sevdalısı, sevmeyenin belalısı. S S bir Allah iki gerisinin arasını. Lay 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 lay.
Nerede çekiliyoruz pankartta?
Kaptan petrole!
Çiş çiş!
Yok.
Ne oluyor lan burada? Sessiz.
Hadi ya!
Baş boş Bursa'nın kızını sik.
Ultras ananın amı, ananın amı, Fevernova siker adamı. Ooo. Ultras ananın amı, ananın amı, Fevernova siker adamı. Ultras ananın amı, Ultras ananın amı. Fevernova siker adamı, siker adamı, Fevernova siker adamı. Ooo.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Duvarlara, bayraklara, pankartlara seni yazdık. Koca koca kartonlarla, statlara S S yazdık. Aşkın bizi öldürecek, adını yere yazdık. Öleceğime zar taşına yine seni yazacağız. Lay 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 lay. Sen şampiyon olacaksın, kupaları alacaksın. Eskişehir çocuğuyuz, senin için yaşıyoruz. Ne aslanı ne kartalı, ne de ipek kanaryası. Bu alemde kral bizi. Oley oley, oley oley, oley oley. Lay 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 lay, lay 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 lay, Siker Romalılar. Lay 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 lay, lay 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 lay, Siker Romalılar. Siker Romalılar, Siker Romalılar. Sen Romalısın. Hey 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 hey, Roma Roma Roma. Hey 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 hey, Roma Roma Roma. Hey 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 hey, Roma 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 Roma. Hey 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 hey, Roma Roma Roma. Hey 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 hey, Roma Roma Roma. Lay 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 lay. Romalılar affetmez.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Yarrağı yedik.
Kırıldı mı? Aynen. Siktir et.
Harbi mi?
Vallahi.
Karşılıksız seviyoruz. S S'im şampiyon biz olacağız. Şampiyon. Başlara gördüm. Serserisin. Sana gönül veremem. Vermezsen verme kızım, sana bir şey istemem. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin, sensin. Gelirse de senden gelsin, sensin. Bence aşkın kendisisin, sensin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Ömrümüz geçti yollarda. Can feda. Bursa'ya. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda.